Evet. Haftamız hayırlı olsun. Yeni programımız, yeni kuşaklarımız hayırlı olsun. <laughs> Kendi evinizde gibi hissedeceğimiz bir 6 saatimiz var beraber.
Tarağım, pudram, mecburum.
Kahven, her şeyi hazırla.
Evet. Neden biliyor musun? Çünkü kalkmayacağız.
Evet.
Arada nefes alacağız ama.
Yemek yapacağız ama yani yarışmamız var, yemek yapacağız, Survivor elemesinin detaylarını konuşacağız. Enerjimizi hiç düşürmeden coşkuyla başlayalım mı? 12 dev adamımıza başlamayalım mı?
Kesinlikle öyle. Başlamayalım, tabii ki başlayalım. Vallahi sevgili seyircilerimiz günaydın, iyi bir hafta olsun. Evet, biz sizin karşınıza hazırlanarak çıktık. 6 saat boyunca da canlı yayında aralıksız sizlerle olacağız. Ama öyle boş değil, dolu dolu bir program yine her zamanki gibi. 2-3 saat magazinimizi yapacağız, sporumuz var, yemeğimiz var, bol bilgi alışverişimiz var. İlişki uzmanımız gelecek, İlişki üzerine konuşacağız.
Evet.
Sizin de sorularınız, her şeyi konuşacağız ki seyircilerimizin de soruları varsa onlar da Gel Konuşalım sayfasına yazsınlar ki uzmanımıza da bunları söyleyelim.
Ay ne konuşacağız acaba?
Tabii ki en önemlisi yine Survivor'a katılmak isteyen bütün izleyicilerimize buradan tekrar duyuralım. WhatsApp hattımızı verdik. Lütfen siz de güzel videolarınızı paylaşın ama şunu mutlaka unutmayın. Acun Ilıcalı neden sizi seçsin, neden Survivor'a sizi yollasın? Bunu belirten açıklama da istiyoruz. Performans videolarınızın yanında parkurlar yapın kendinize. Ya birçok yerde artık Survivor parkuru var biliyorsunuz, yapıyorlar gerçekten çocuklar da eğlensin diye.
Evet.
Gidin orada çekiminizi yapın. Burada canlı yayında izletelim, izleyelim, karar verelim hep beraber.
Bakalım torpil yapacak mıyız?
Ve canlı yayına belki alacağız.
Bizim torpilimiz olacak. Biz bunun sözünü aldık.
Evet.
Bizim stüdyomuzdan umarım ki bir belki iki kişiyi Survivor'a göndereceğiz.
Onu bırak, belki birinci olurlar yani.
Yani evet.
Belli mi olur?
0537 numarayı yazın ne olur. 2 saniye veriyorum size. Gidin bir kağıt kalem için zaman verelim. Yani çayınızı kahvenizi alırken alt bandımızda da var. 0537 847 77 56'dan bizlere ulaşabilirsiniz. Dop dolu bir içeriğimiz var ama şimdi olağanüstü bir mücadele.
Evet.
12 dev adamımızla gurur duyuyoruz. Çok muhteşem bir gece yaşattılar bize.
Belki gelmedi ama sizler bu millete beraber ne kadar kıymetli olduğunu, ne kadar güçlü olduğunu, ne kadar birlik beraberlik içinde olduğunda ne kadar mutlu olduğunu gösterdiniz. Bize çok güzel mutluluk yaşattınız. Birlik beraberlik olmayı belki unuttuğumuz dönemde tekrar hatırlattınız. Hepinize çok canlı gönülden antrenörünüz olmak üzere, Engin Ataman olmak üzere bütün ekibe, masöründen doktoruna, herkese buradan çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
İyi ki varsınız. Tabii ki sadece 12 dev adam değil, şunu da mutlaka söylememiz gerekiyor Nur Tuğba. Bu sene milli sporlarda 4 kez ikinci olduk. A Milli Erkek Basketbol takımımız evet gümüş madalya aldı. A Milli Kadın Voleybol takımımız gümüş madalya aldı. Buse Naz Çakıroğlu gümüş madalya. Büşra Işıl'dan da yine gümüş madalya aldı. Bütün sporcularımızı tebrik edelim.
Gerçekten yani çok gururlandığımız bir geceydi.
Çok güzeldi.
Sadece basketbolda değil, evet özellikle senin de söylemen çok güzeldi. Çok emek verdiler, çok alın teri damlattılar. Son ana kadar yani nefesimizi tutup izledik. Hepsinin mücadelesine, bizi bir arada tutmasına gerçekten sonsuz teşekkür ediyoruz. Sonuç itibariyle Avrupa'da da ikinci olduk. Bu da çok büyük bir başarı.
Evet. Ve yani şöyle bir açıklama var. En genç takım Sertaç galiba. Sertaç dışında bütün oyuncular gerçekten çok genç ve Avrupa'nın en iyisi olma yolunda ilerliyorlar. İnşallah daha da büyük başarılara imza atacaklar. 24 yıl aradan sonra bize bu güzelliği yaşattılar. Ama ben dün gece hiç uyuyamadım. Ne yaptım biliyor musun? Deli gibi Alperen Şengün'ün hayat hikayesini okudum. Alperen Şengün'le ilgili böyle önüme sürekli bilgiler düştü. Mutlaka sizin de. 23 yaşında bu kadar yıldızı parlak, bu kadar güzel bir insan olabilir mi? Bakar mısınız? Burada 11 yaşında ve 11 yaşındaki ayakkabısına bakalım.
Evet.
Ayakkabısı gerçekten çok eski, delinmiş. Bu şu an sosyal medyaya çok düştüğü için konuşuyoruz. Şu an 35 milyon dolar kazanıyor. Ne yaptı? Sırf başarısıyla, hırsıyla, azmiyle başarılı oldu.
Evet. Azmiyle.
Babasının hayaliymiş, babasının hayallerini gerçekleştirdi. Zaten şu an bir tane kız arkadaşı var yabancı. İlk böyle alıyor kupayı, hemen ona gidiyor, hediye ediyor falan. O kadar tatlılar ki hemen Alperen Şengün'le ilgili sadece çok ufak bir şey söyleyeceğim. Babası değil yanındaki, orada basketbol oynayan başka bir abisi. Babasını da bu arada isterseniz gösterebilirsiniz. NBA'de All Star seçildi. Bakın 23 yaşında çocuktan bahsediyoruz. Gencecik ya, çok tatlı. En genç triple double yapan oyuncu unvanını aldı. NBA'de bu maçta en çok sayı atan Türk oldu. NBA takımının bir numaralı yıldızı haline geldi. Yıllık 33 milyon dolarla en çok kazanan Türk sporcu şu an. Alperen Şengün. Ne diyor burada bu fotoğrafta biliyor musunuz? Hayallerinizden vazgeçmeyin diyor.
Turnuvanın da ilk beşine seçildi. Zaten yıldız, kesinlikle yıldız.
Yıldızı. Evet.
Tabii ki bütün sporcularımız gönlümüze taht kurdu ayrı ama Alperen'in hikayesi çok farklı.
Hepsi çok güzel.
Gerçekten çok etkileyici. Ergin Ataman da en iyi antrenör seçildi bu turnuvada. Gerçekten çok başarılılardı.
Cedi Osman da en çok üçlük atan basketbolcu seçildi.
Ve eşi en çok ağlayan da seçilmiş olabilir. Yemin ediyorum
Senin bir hissiyatın var bu konuyla ilgili.
içim eridi bak her daim ağladığında. Ebru Şahin aslında hepimizin magazin dünyasından tanıdığı bir isim. Böyle birbirlerine sarılıyorlar, öpüyorlar.
Oyuncu.
Çok ağlıyor ya. Şimdi böyle hani hormonal de bir şeyler olup ay söyleyeceğim valla.
Hormonal de bir iniş çıkışları olabilir mi? Acaba böyle bize güzel bir bebek müjdesi verirler mi diye düşünmeden de geçemedim. <laughs> Ya bilmiyorum.
Senin çok içine doğdu bu. Bir de yani çok deneyimlisin bu konuda.
Şöyle aslında aklıma kim soktu?
<laughs>
Hakan Hatipoğlu. Dedi ki Tuğba biliyor musun Ebru Şahin hamile mi dedi. Dedim vallahi bilmiyorum Hakan, ne oluyor dedim. Sonra birkaç fotoğrafa baktım detaylıca. Burada belli değil ama böyle duygu iniş çıkışlarında o gözle bakınca sanki keşke olsa.
Keşke olsa.
Çok yakışıyorlar, çok mutlular.
Ebru çünkü her maçta bu kadar heyecanlanıyor ve duygusal anlar yaşıyor. Çünkü birlikte yaşıyorlar o heyecanı.
Bak tüylerim yine diken diken. Bak şu ana baksana, çok güzel bir his.
İşte bir de milli maç tabii ama şunu da söylemeden geçemeyeceğim.
Evet.
Duygu Özaslan ve Eda Ece'nin de eşleri basketbolcu.
Evet.
Ya eşlerinin basketbolcu olması da önemli değil. Milli takımda yer almamaları da önemli değil. Bu bir milli duygu. Ne Eda Ece ne Duygu Özaslan en ufak bir paylaşımda bulunmadı, çok dikkatimi çekti.
Aa, gerçekten bak bu çok önemli.
Ne tebrik mesajı, ne gururumuzsunuz, hani herkesin paylaştığı storyler, hikayeler.
Evet.
Hani ben şurada da değilim. Herkes tabii ki sosyal medyada yaşamıyor olabilir ama şimdi onlar daha da basketin içinde ya. Neden Duygu Özaslan ve Eda Ece kendi fotoğraflarını paylaşıp bir tek milli takımımızla ilgili fotoğraf paylaşmadı?
Olmaz.
Bana çok garip geldi.
Olmaz. Bak bu çok önemli bir detay gibi görünen çok önemli bir konu.
Neden? Hani bir açıklama yaparlarsa veya ben atıyorum gözümden kaçırdım, paylaştı, bir saate sildi, o ayrı bir şey.
Olmaz. Yok şu an eş zamanlı baktım, hani daha önce hikaye paylaşmış olsaydı kalırdı.
Şeyde de yarı finale kaldığında da hiç paylaşmadılar.
Hadi yarı finale atladı diyelim.
Onu da paylaşmadı.
Hadi onu atladı, izlemedi. Ben onu da izledim. Dün akşamı da izledim. Hani paylaşmayabilirsin ama bu milli bir beraberliğin göstergesi olan bir konu.
Evet.
Yani orada hırslar, çekişmeler, tercih edilmemeler devreye girmemeli. Öyle, belki atlamışlardır, belki settedir, bir yerdedir, açıklama yapar diye düşünüyorum. Çünkü bu konu çok önemli bence de.
Eda Ece ile Ebru Şahin daha evvelde de kavga etmişler bir maçla ilgili. Eşlerinden dolayı atışmışlar sosyal medyadan.
Olsun.
Cedi Osman bu arada sakat sakat oynadı yani ve canım acıyarak oynamak zorundayım kusura bakmayın dedi takımın kaptanı da. Bunları da söyleyelim yani. Birbirlerine atmışlar, sosyal medyadan çıkartmışlar. Ama ne olursa olsun bu bir milli mücadele. Sizin eşiniz de basketbolcu, orada olup olmaması hiç önemli değil, kusura bakmayın. Mutlaka bir kutlama mesajı ben beklerdim.
Bir de kim dedin? Eda Ece ile kim dedin?
Duygu Özaslan.
Yani olması gereken şeyler bunlar.
Evet.
Yok, ben de kabul edemiyorum. Baktığında hırslar, egolar, beklentiler, bunların hepsinin arka planda kalması gerekiyor.
Tabii ki.
Umarım ki yanlış düşünmüşüzdür. Umarım ki denk gelmiştir sadece.
Neyse onlar hariç Türkiye birlik beraberlik içindeydi.
Aynen. Aynen.
Kıymetli olan da bu zaten.
Aynen, kesinlikle. Şimdi hadi magazin konuşalım biraz. Hafta sonundan kalanları değerlendirelim.
Evet.
Çok konumuz var. Önce bir tura çıkalım. Kim nerede ne yapmış izleyelim, üzerine konuşalım.
Bayağı şarkı <laughs> eşlik ederken yayına girdim.
Yani Alya'ya sen ne alaka bak, ne alaka ayrıldın? Daha yeni biz senin röportajını verdik. Yanındaki yardımcı 20 bin dolara aldı, saatini aldı. Hapse atılamadı çünkü deport edildi ve çünkü konuşmadı. Sevgilinle poz verdin, gayet iyi izledin. Jennifer Lopez konserinde birbirlerine olan aşklarını ilan ettiler.
Şöyle sevgilisi çok uzun yıllar Sevda Erginci ile berabermiş. Kulislerde bayağı böyle dedikodular dönüyor.
Neymiş neymiş?
Sevda Erginci ile uzun bir süre berabermiş, tamam mı?
Evet.
Ve Sevda'yı aldattığı konuşulmuş o dönem.
Hmm.
Konuşulmuş diye konuşuyorum. Bunların hepsi iddiadan öteye geçmedi çünkü. Sevda'nın evlendiği gün de Alya ile ayrıldılar. Bak olaya bak. Bak.
Ben de neye bağladım? Hırsızlık olayına.
Aa.
Böyle hırsızlık olaylarında çok gerilimler <laughs> yaşanabilir evde.
Olabilir.
Bana da o geldi. Şimdi Alya'ya mesaj attım. Alya ne oldu diye. Şimdi bu yani Alya'nın uyku düzenini bildiğim için uyanmamıştır da. Mesajlar ifşalanmıştı tabii o anlamda. Ama bir anda biz en son röportajı nasıl verdik sizlere? İşte evde hırsızlık oldu. İşte en son röportajı bu. Bir gün,
Ya bu 2 hafta bile değil, bir hafta önce.
bir haftadan, evet 5 gün evvel, tam 5 gün evvel Ufuk Ertan söylüyor.
Ha, bir hafta.
5 gün önce bu pozdan sonra ne oldu? Bence hırsızlıkla alakalı bir gerilim yaşanmış olabilir. 20 bin dolar.
Kendinin ifadesi de şu, az önce kameralara bazen herkes böyle düşündüğünden farklı konuşabiliyor. Alya da dedi ki yani 2 aydır deniyoruz, bir ilişki olmuyor, bir sebep de göstermiyor.
Jennifer Lopez konseri ne zamandı? Çok aşıktık diyor.
Ağustos sonuydu.
Orada aşıktık diyor.
Ya işte bir 20 gün falan oldu ona da. Yani denemişler 2 aydır bazı şeyleri oturtturamamışlar. İşte bu sebep olabilir gerçekten evdeki sorunlar. Ama hiç hissettirmedi. Mesela bazı ilişkilerin biteceği ilk günden belli oluyor. Ya da bir ay sonra, 2 ay sonra. Burada öyle bir enerji yoktu.
Alya bir de çok tutkulu yaşıyor. Yani bir yaşadığı ilişkiyi gerçekten ben kaç üç mü? Üç ilişkine şahit oldum Alya biliyorsun ve üçü de gerçekten yıllarca sürdü. Hani böyle yüksek yaşıyor, kısa süreli yaşamıyor.
Yüksek yaşıyor değil mi?
Bildiğim başka şeyler de var. Söylemeyeceğim, sonra aramız bozulur ama belli ki bu bir gerilim, bir şey yaşanmış. Aynı evde yaşıyorlardı. Nasıl evi taşıdı da etti de bir anda 5 günde?
Peki dönüş olur mu sence? Dönüş olur mu?
20 bin lira değil. Ben net biliyorum 20 bin dolar.
Dolar dolar.
Alya kendi bana söyledi.
Saat 20 bin dolarlık saatte.
Alya'nın sesli mesajı var Ufukcuğum. 20 bin dolar, 20 bin lira için kavga eder mi böyle? 20 bin dolar ve saati, o saat de annesinin ona armağan ettiği ve işte evlenince çocuğu olunca çocuğuna vermesi için aldığı bir saatti.
20 bin dolarlık saat.
R ile başlayan. Onun da bir değeri 20 bin dolardır. Bir 40 bin dolar zararı var. Bir de yurt dışına gideceklerdi o 20 bin dolarla. O gidecek, evet, yurt dışına gidecekleri para gitti.
Aa, para çektikleri için. Doğru.
Tatil de iptal oldu. Belki ondan gerildiler.
Eyvah. Bunların hepsi
Benim de tatilim iptal olsa ben de ayrılırım der.
<laughs> Bunların hepsi çok önemli gerekçe. Kimse şunu yanlış anlamasın baktığında. Yani devam et, aynı evde yaşıyorlar. Birlikte çok mutlular. Böyle gözlerinden kalpler çıkarken ne oldu?
Ufuk inat ediyor bak.
Ne?
Saat artı 20.000 TL diyor. Alya 20.000 lirayla yurt dışına nereye gidiyor? Bana Ufuk Ertan açıklar mısınız bunu? Ses kaydını Kıbrıs... Tamam verin röportajı. Verin röportajı, ben de ses kaydını dinletiyorum. Hadi bakalım ekiple birbirimize giriyoruz. Gergin dakikalar.
Bizim ne bileyim ya, biraz farkındaysan enerjim düşük, canım sıkkın biraz bugün.
Sebebi var mıdır?
Var tabii, evimden Rolex'imizle 20 bin lira paramız çalındı. Evdeki kadın çaldı ve bastı gitti
Hırsız girdi.
Tamam,
falan.
Tamam, dili sürçmüştür orada.
tamam. Sesimi kısmayın tabii, bakın. Vallahi siz haklısınız. Bak, açık açık. Bir dakika, bir dakika bekleyin, bekleyin, bekleyin. Bir dakika bekleyin. Hiç gerginliğe gerek yok. <laughs> Deyip ben gergin.
Ya dili sürçmüş olabilir. Lirayla doları karıştırır.
Ece sorma ya, gerçekten çok can sıkıcı bir durum. Gitti Rolex, bir de annemin hediyesiydi bana, ileride çocuğuna verirsin falan deyip verdiği falan bir hediyeydi. Hani böyle kendim almış olsam vallahi gam yemeyeceğim, dert etmeyeceğim kendime de. Yani bulamadık. Bulamadık derken şöyle, zaten komedinden de 20 bin lira gidince biz kızı çağırdık.
Tamam, olabilir. Bazen insanlar şaşırabilir. <laughs>
Ya 20 bin lira için kavga mı ediyorsun Alya?
Bir şey söyleyeceğim. Ekip diyor ki aynen tek ayak üstünde dur Ece diyor. Olabilir ya, gelmeyin arkadaşımın üstüne.
Özür dilerim. Özür dilerim. Çok özür dilerim.
Aa,
Ama gerçekten 20 bin lira içinde pardon orada söylemezsin ya.
tamam olabilir.
Yurt dışına gideceğim dedin sen o parayla. Nereye gidiyorsun o parayla yurt dışına?
Tamam, sinirlendirmeyin. Ece'nin de üstüne gelmeyin. Olabilir böyle şeyler. Dolarla TL karışmış olabilir ama o kadar iddialı konuştun ki ben emindim dolar çıkacağından.
Ben de emindim. Ben hatta dedim ki euro bile olabilir.
Yani ben emin.
Dolardan daha yüksek euro.
Neyse boş ver, bu konuyu unutalım.
Yazıklar olsun.
Kapatalım bu konuyu. Saati doğru söyledik en azından. 20 bin dolarlık saat canım. Allah Allah.
Ali'yi engelliyorum şu an bir saniye.
<laughs> Çok, çok hızlı.
<laughs> Özür diliyorum. Ekibimizden de özür diliyorum. Neyse en azından ispat ettik. 20.000 TL'ymiş.
Tabii 20 bin TL ve saat. Karışabilir canım dolarla euro. Ne var canım bunda?
Hayatım o parayı çektim yurt dışına gidecektim dedi bana. Bende de o yüzden dolar aklımda kaldı.
Evet.
20.000 TL'yi çekmeseydin keşke, kartla öderdin.
Yani işte. Neyse geçti bu konu. Bence konuyu kapattık.
Neyse tamam değiştir.
Tek ayakta bile durdu. Daha ne yapsın?
Değiştir. Daha ne yapayım?
Daha ne yapsın?
Şeye geçelim.
Şevval Sam'ın saçı nasıl uzamış diye bir konuşalım biraz.
Ne yaptı acaba?
Biz onu bir öğreneceğiz.
Ben şu an var ya birçok şeyi deniyorum. Yağlar mağlar böyle.
Ama uzadı saçın.
Ve gerçekten uzadı.
Uzadı.
Güzel de uzuyor. Şeval'in de çok kısaydı geçen yaz. Bak bir anda uzamış ama rengini de değiştirmiş.
Ben bu renk biraz bana değişik geldi.
Ben ona koyu çok yakıştırıyorum.
Ben de. Bak yumuşak söyledin, sen direkt söyledin.
Evet.
Bence de koyu daha güzel. Ya da güneş de direkt böyle tepesinde olduğu için mi daha açık görünüyor bilmiyorum.
Daha açık da görünebilir. Gözleri yani Onun koyu olması lazım ya. Gözlerin o güzelliği ortaya çıkacak.
Evet. O saç bayağı hızlı uzamış ama gerçekten büyük şaşkınlık <laughs> içerisindeyiz.
Baksana şuradaki güzelliğe. Evet.
Bu arada ilerleyen dakikalarda Ece'nin bir VTR'si var. Bakın böyle bir şey yok.
Ah ah nerelere gittim.
Hani tatil bitti diye üzülmeyin. Artık biliyorsunuz o rotalarda daha böyle emekliler, çocuğu olmayan insanlar var ve inanılmaz güzel görüntüler gelecek Alaçatı'dan.
Mis.
İlerleyen saatlerimizde deyip havamı da atayım.
Başka ve VTR'deki konuları biraz sonra konuşalım değil mi?
Evet. Şimdi bizim programımızda yenilikler var biliyorsunuz.
Evet.
Evdeyseniz kahvaltınız bittiyse şimdi kahvaltıyı bir kenara bırakın. Neden? Çünkü spor yapacağız. Gidecek kilolar, bizim spora gitmeye vaktimiz yoksa spor eğitmenlerimiz yanımıza gelirler.
Aynen öyle.
Şimdi
Birazdan evde yapabileceğiniz hareketleri, şu kollarımız, kadınız olabilir yani, zaman da geçiyor, yaş alıyoruz, sarkıyor, göbeklerimiz birazcık büyüyor.
fırtlayıveriyor.
<laughs> Selülit, selülit.
Bir de diyorlar ki mesela bunun zayıflıkla alakası yok. Spor yapmadığın zaman kasların eriyor.
Evet.
Yani yer süpürmek de bir spor, cam silmek de bir spor. Ama öncesinde biz evde rahatlıkla yapabileceğiniz hareketlerimizi göstereceğiz.
Zayıflamayı geçin, sağlıklı olmak için birkaç hareket yapacağız, hazırsınız.
Evet. Sümeyye Usta ve Murathan Usta bizlerle birlikte olacak. Stüdyomuzda değişiklikler için Survivor'a nasıl katılabileceğinizi gösteren tanıtımımızı izleyelim.